Herkese merhaba, yeni videoyla karşınızdayım. Şu an bu videonun ışığının nasıl gözüktüğü, videonun ne kadar süreceği falan hiçbiriyle ilgili hiçbir fikrim yok. Çünkü e, iftardan önce, şimdi bu videodan sonra e, Bibliograf ekibiyle birlikte Gartic Phone oynayacağız. E, ben dedim ki iftardan önce videoyu çekeyim ki hani arada bir şey olsun, vakit olsun. Videoyu iki kez başladım, video iki kez başladım. Ben bitirdim. Açtım baktım bir yerinde donmuş, devamlı kaydetmemiş falan filan. Neyse, şu an nasıl çıktığının hiçbir önemi yok benim için. Ben yeter ki söyleyebileceklerimi söyleyeyim ve bunların hepsi kaydolsun da gerisi çok da mühim değil. Hızlıca hemen geçiyorum. Şimdi bu videomuzun konusu başlıktan da anlayacağınız üzere geçtiğimiz günlerde bitirdiğim diziler, filmler. Ee, dizi bitirmedim gerçi de hani izlediğim yani. Ee, onun dışında da işte elime geçen kitaplar arasından okuduklarım vesaire vesaire. İlk olarak size bu iş yerinde aylık çekilişlerimiz ile aldığım e, çekiliş kitabı olarak istediğim kitaplardan bahsedeceğim. İlki bilim kurgu klasiklerinden biri olan Ben Robot. İkincisi e, Dune, bilim kurgu klasiklerinden bir diğeri. E, şöyle Ben Robot'un filmi var. Will Smith'in oynadığı bir filmi var. Eğer bilenleriniz varsa. Filmi benim hoşuma giden bir film. Yani severim filmini. E, <clears throat> filmi benim hoşuma giden bir film. O yüzden severim filmini. E, Dune'la ilgili hiçbir şey bilmiyorum. Konusunu bilmiyorum. İşte nereye varır bilmem ne. Ama bu ara bayağı böyle hani revaçta olan e, bilim kurgu klasiklerinden bir tanesi. İkisini de aslında merak ediyorum. Bu arada bilim kurgu klasiklerinin baskıları benim çok hoşuma gidiyor. Eğer bilmeyeniniz varsa, daha önce söylediğimi duymadıysanız falan. E, aklınızda bulunsun. İlk iki e, ayın çekilişlerinde bu kitapları istemiştim. Son ayda Hava Uyanıyor istedim. Elise Kova'nın. E, ve bu kitabı tek günde bitirdim. E, kısaca konusundan hemen bahsedeyim hızlıca. Şöyle, e, Solaris İmparatorluğu'nun başkentinde bir e, kütüphaneci olan kızımız Vala diye bir karakterimiz var bizim. E, Vala'nın kendisiyle ilgili bilmediği böyle e, gizemli fantastik olaylar var. İşte onları keşfetmeye başlaması. E, şöyle, kitap bir kere akıcılık açısından gayet keyifliydi. Yani hiç sıkılmadan çok rahat okuyabiliyorsunuz. Bir günde bitirdim dediğime göre zaten. Onun dışında e, Vala'nın e, Aldrich karakteriyle olan işte görüşmeleri, diyalogları, sahneleri falan benim çok hoşuma gitti. Karakterler bana hiç şey gelmediler. Yani başka öyle düşünen biri olmuş mudur bilmiyorum ama ben hiç böyle işte ay ne kadar salaklar, ay ne kadar aptallar, işte ne kadar klişeler falan öyle hissiyat yaratmadı bende. Yani çok keyif aldım her sahnelerinden. Ee, kitap eğer işte fantastik şeyler okumak istiyorsanız bence keyif alacağınız bir kitap ve hani öncesinde ben çok fazla işte fantastik seri, genç yetişkin bilmem ne falan okumuş bir insan olarak yine de buna başladığımda keyif aldım ve klişe olduğunu düşünmedim mesela. O yüzden sevebileceğinizi düşünüyorum ve tavsiye ediyorum. Onun ardından Ee, yazarlardan gelen iki kitap oldu. Hemen göstereyim. Biri Yargılar ve Yanılgılar, diğeri Notrik Kraliçesi. Yargılar ve Yanılgılar biraz e, matematik felsefik ağırlıklı bir kitap aslında. Henüz işte okuyup bitirmedim. Başladım ama henüz bitirmedim. Notrik Kraliçesi ise daha böyle fantastik, distopik falan gibi öyle bir havası var, hissiyatı yarattı şimdilik bende. Bu arada kapağı çok hoşuma gitti. Ee, şöyle Notrik Kraliçesi'nin yazarıyla, yani Melisa ile biz daha öncesinde e, şeyde tanışmıştık. Kitap fuarında tanışmıştık, konuşma fırsatımız olmuştu. İşte kitap yazmak vesaire, yayın evleri falan filan böyle çeşitli sohbetlerimiz falan olmuştu. Ee, kitabının çıkacağını <laughs> nihayet e, artık her şeyin hazır olduğunu falan bana yazdı. Sonrasında da imzalı olarak şöyle içerisinde imzası var. İmzalı olarak kitabı bana ulaştırdı. Kitabı hani okuyup bitirmedim, çok ilerlemedim ama başlangıcındaki okuduğum kısa kısımdan e, bana umut vaat etti açık söylemek gerekirse. Şöyle e, kitapla ilgili aslında şey düşünüyordum ben. Hani ortalama beklentiyle başladım. Çok yüksek bir beklentiyle başlamadım. Ama okuduğum o kısa bölümde bile baya böyle hani yabancı yazarlardan okuduğumuz fantastik kurguların e, ya arasında hiçbir fark yok. Yani bayağı aynı etkiyle başladı. Devamında ne olacağını merak ediyorum şu anda. Hani bilmiyorum devamında ne olacak. Çok uzun bir kitap da değil. Hızlıca bitecek bir kitap bence. Yani dili falan da akıcı ilerlerse diye söylüyorum. Ee, umut vaat eden bir kitap olarak başladık. Devamını göreceğiz. Henüz bitirmedim. Ee, şöyle onun ardından bir kutu kitabın Nisan ayında gelen kitaplar var. Ee, Immanuel Kant'ın Son Günleri var. Kimin olduğunu söyleyemem. Ludwig bir şey. H O H L diye bir soyadı var. Okuyamam onu. Tırmanış. Kapağı çok hoşuma gitti bu arada bunun. Onun dışında da Deniz Tarsus'un Ben Murtaza diye bir kitabı var. Şurada gördüğünüz gibi üç tane incecik kitap. Ee, bunların ardından benim kendi aldığım kitaplar var. Video çok uzun sürmesin diye de hızlı hızlı konuşuyorum. Ee, ilk olarak Reading Slump videosunda bahsettiğim Londra Caddesi'ni almıştım. Bunu bitirdim. Zaten hani daha önce bir videoda bahsettim hatta. Ee, şöyle bu kitabın, yani bu üç kitaplık bir seri. Ee, ilk kitabı şu arkada gördüğünüz Dublin Caddesi. Dublin Caddesi'ni ben çok ucuz bir fiyata aldım. Ee, çok e, okurken keyif aldım. Böyle yüksek beklentilerle okumanız gereken bir kitap değil ama genç yetişkin kitapları arasında keyif alarak okuyacağınız kitaplardan bir tanesi Dublin Caddesi. Samantha Young'ın, yani yazarın dilinden kaynaklı da olabilir. Londra Caddesi ile ilgili bir ön yargım vardı. Ee, içeriğindeki karakteri önceki kitapta sevmediğim için hani bunda da sevmem, merak etmem diye düşünüyordum. Ona rağmen Londra Caddesi de çok hoşuma gitti. Çok kısa sürede bitirdim ve hani okurken bayağı böyle şey oldum yani.
Keyif aldım yani. Ve bu yazarla ilgili de şöyle bir durum var. Şimdi genç yetişkin kitapları çok akıcıdır. Çok duyguları kendinizi kaptırmanız, işte aman Allah'ım neler oluyor falan demeniz gerekmez hani çoğu zaman. Bu kitapta şey oluyorsunuz mesela karakterlerin hepsinin böyle işte trajik bir şeysi oluyor mesela, işte başına bir şey geliyor, daha önce bir şey gelmiş, geçmişinde acılı bir durum var falan. Orada böyle şey hani sanki böyle gözleriniz yanıyor, böyle içinizde bir sızı, böyle bir rahatsızlık hissediyormuşsunuz falan gibi öyle bir hissiyat yaratıyor bende. Ve hani karakterle böyle çok şey yapıyorum, hani ya keşke yanında olup sana destek olabilsem <laughs> falan gibi öyle bir hissiyata giriyorum. Bilmiyorum, yazarın dilinden kaynaklı yüksek ihtimalle. Öyle bir kitaptı, hoşuma gitmişti. Ee, önümüzdeki ay bibliografla, önümüzdeki ay diyorum, önümüzdeki hafta bibliografla, yani pazartesiden itibaren genç yetişkin e, maratonuna geçiyoruz. Bu Ramazan maratonu yapıyorlardı. Onun genç yetişkin kısmına geçiyoruz. O yüzden bu serinin Jamaica Caddesi yani son kitabını aldım. Serinin diğer kitaplarından daha kalın ve e, Nate ile Olivia'nın ilişkisini anlatıyor. Eğer bilenleriniz varsa önceki kitaplarda tanıma fırsatı bulduğumuz karakterlerde, ama haklarında çok detay bilmiyorduk. Ee, onları anlatıyor. Erkek karakterin geçmişinde yaşadığı bir trajediyle ilgili daha önce karşılaşmadığım bir genç yetişkin detayı. Ee, hoşuma gider diye ümit ediyorum. Kapak tabii ki her zamanki gibi korkunç ama kitabı beğeneceğimi umuyorum. Yorumunu da herhalde okur okumaz yaparım. Onun ardından yabancı yayınlarından çıkan Kağıt Prenses var. Genç yetişkin kitaplarının kapakları yüzde doksan beş oranında çok çirkin olur. Ama bu kapak çok hoşuma gitti benim. Yani bir insan olmasına rağmen kapakta yine de hoş gözüküyor. Estetik duruyor yani. Her neyse, konusu ilgimi çekmişti benim, arka kapak yazısı falan filan. Hemen size kısaca bahsedeyim. Ella Harper adında bir kadın karakterimiz var. Ella işte annesinin peşinde hani sürüklenmiş, çok fazla kendi hayatı üzerinden hani bir şeyler yapıp kendi hayatını kuramamış ve hani annesinin peşinden savrulan bir kız. Hani e, onun işte dertleri, onun batakları, işte annesinin sıkıntıları falan filan peşinden oraya, oraya, oradan oraya sürüklenmiş yani. Bir gün annesinin ölümüyle birlikte Ella'nın hayatı bayağı değişiyor. Ee, ve işte Callum Royal adında biriyle tanışıyor vesaire vesaire. Ee, Ella'nın hayatı bir anda işte entrika, malikaneler, zenginlik, lüks falan vesaire öyle bir şeye giriyor. Yani öyle bir girdaba, öyle bir noktaya giriyor. O noktadan sonrasında da e, Callum Royal var. Reed Royal adında kızdan nefret eden bir erkek karakter var. E, Enemies, Lovers bilmem ne falan olayına bağlayacak olay. Her neyse e, bilmiyorum. Yani benim hoşuma gitti konusu. İlgimi çekti. Yüksek ihtimalle hızlı okuyacağım bir şey olur diye düşünüyorum. Ee, bunu da önümüzdeki haftanın Genç Yetişkin Maratonu'nda okuyacağım. Onun ardından Amy Harmon'ın, yani Ters Yüz'ün yazarının Sonsuz Artı Bir isimli kitabı var. Bu Ters Yüz de kapağında böyle e, Yüzünü böyle ellerine kapatmış bir tane alan var kapağında. Belki hatırlıyorsunuzdur kitabı. Her neyse, ben o kitabı da sevmiştim. Farklı bulmuştum içerik açısından. Sonsuz Artı bir de bana umut vaat eden bir konu barındırıyor gibi geldi arka kapağından kaynaklı olarak. Hemen bahsedeyim. Bonnie Ray Shelby adında bir kız karakterimiz var. Milyonların sevgilisi bir süperstar kendisi. İşte e, akıl almayacak kadar yetenekli, çok güzel, mükemmel, böyle ilah gibi süper bir şey. Ee, ve hani insanlar dışarıdan baktığında onun aslında her şeye sahip olduğunu düşünüyorlar ama yüzündeki mutluluk maskesinin ardında bambaşka fikirleri var. Kendisinin ölmek dışında istediği hiçbir şey yok. Ee, onun dışında Finn Clyde adında da bir e, erkek karakterimiz var. Ee, bu erkek karakterin de işte yüksek ihtimal geçmişinde sıkıntılar olmuş. Böyle hani paramparça bir ruhu var falan şeklinde anlatılıyor ama bu ruhu e, zekası ve alaycı kişiliğiyle biraz şey yapmış, yani perdelemiş ve dışa çok fazla açmıyor bu sıkıntılarını vesaireyi. E, ikisinin yollarının kesiştiği ve bir yere doğru ilerlediği bir şeyler bir şeyler falan olacak herhalde. Çok bilmiyorum ne olacağını ama öyle bir şeylerden bahsediyor yani. Kitabın kapağında benim çok sevdiğim bir genç yetişkin yazarı olan Colleen Hoover'ın bir önerisi var. Ee, biraz ona da güvendim. Umarım hayal kırıklığına uğramam. Bu kitapta önümüzdeki haftanın okunacaklarından, yani önümüzdeki hafta okumayı planladığım üç kitabı, hani üç demirbaş kitabı da şöyle size göstermiş oldum. Onun ardından e, Dikenlerin Büyüsü Efesus yayınlarından çıkan Dikenlerin Büyüsü bir kere baskı olarak benim çok hoşuma gitti. Çünkü çok kaliteli bir işçilik olmuş. Dış baskısı çok güzel. İç cildi çok güzel. Hani ayraç falan yapmışlar. İşte böyle kare üzerinde alıntı olan bir ayracı var. Şöyle göstereyim. Benim çok hoşuma gitti baskısı. Onun dışında konuyla ilgili çok fazla bilgi sahibi değilim. Ee, bu ara çok fazla bu kitabın okunduğu ve elden ele dolandığını görüyorum ama ee, şöyle bu yazarla ilgili bir düşüncem var sadece. Ee, biz daha önce Selin'le de konuştuk bunu. Ee, yazarın daha önce başka kitaplarını okumuştu. O hani çevrilmedi ama yurt dışında çıkanlardan. Yazar da biraz böyle başka kitapları, başka yazarların kitaplarını okuyup onun etkisinde kalarak hani benzer çizgide şeyler yazma alışkanlığı mı var diyeyim, ne diyeyim. Öyle bir şeysi var sanırım yazarın. Çünkü bu kitapta da başlangıcında okuduğum çok kısa bir kesitten öyle bir hissiyat aldım. Bilemiyorum ama eğer merak ediyorsanız en kısa zamanda okuyup yorumunu yapmaya çalışırım. Bunun ardından hemen bir seri göstereceğim size. Bana Dokunma serisi Dex yayınlarından çıkan. Bu seriyi ben uzun zaman almayı düşünüp önceki kapaklarının çirkinliğinden dolayı bayağı almamıştım. Yani aynı şekilde e, Cam Şato serisi için de geçerliydi bu. Bu seri için de aynı şey geçerliydi. E, geçtiğimiz günlerde bir anda işte okuyacak bir şeyler ararken okumaya karar verdim. İlk kitabı bende yok çünkü baskısı tükenmiş tamamen. Ee, ilk kitabı bitirdim. Onun dışında da şu ikinci kitabın yüz otuzuncu sayfalarına falan geldim bu, ben, bu arada bilginiz olsun yani. Ee, şu ana kadarki kısmı ile ilgili neler söyleyebilirim? Hemen kısaca özet geçeyim. Ee, şöyle bizim Kızın adını hatırlamıyorum. Juliet. Heh. Juliet adında bir kız karakterimiz var. E, distopik bir dünyayı okuyoruz ve hani hani çıkış noktası olarak ilginç de başlayan bir dünya aslında. Hani e, bildiğimiz düzen yıkılmış, yerine başka bir düzen gelmiş. İnsanların farklı yaşam tarzları var. Başta başka kişiler var falan filan. E, Juliet de insanlara dokunamıyor. Çünkü dokunduğu zaman işte ölüme kadar giden kötü bir işte gücü var yani, bilmiyorum. Ee, onun için de işte kendisini çok böyle ucube diye nitelendirmişler. Ailesi bile itip kalkmış ve bir akıl hastanesi gibi işte böyle bir yere kapatmışlar ve hani şey hani kız böyle insan gibi bile şey yapılmıyor, değerlendirilmiyor yani. İşte günlerden bir gün kendisinin yanına bir erkek mahkum veriyorlar. Genç bir çocuk yani. Ee, onunla tanışması, sonrasında işte başına gelenler, kendi önüne sunulan fırsatlar vesaire vesaire olarak kurgu ilerliyor. Şimdi kitaba başlamadan öncesinde ben aşk üçgeni olduğunu biliyordum. Adam Warner ve e, Juliet arasında. Zaten bunu kesin duymuşsunuzdur. Ki bu seri zaten ben okuyana kadar çoktan okunmuştur. beş kitabı çıktığına göre. Her neyse, bunu herkes biliyor zaten. Bir aşk üçgeni var kitapta. Ben de bunu biliyordum okumadan öncesinde. Ama ilk kitabı okuduktan sonra kulağıma çalınanlarla birlikte o kadar fazla spoiler aldım ee, ki e, kitabın sonunda işin nereye varacağını falan da biliyorum şu an. Ama yine de okuyacağım. E, kitapta beni tatmin etmeyen ne diye soracak olursanız, okuma açısından çok hızlı ilerliyor. Yazarın dili açısından aslında e, akıcı ve hani mesela kızın bazı düşünceleri var. Dışa vuramadığı, bir şekilde saklamaya çalıştığı, kabul edemediği falan. Onları mesela üstü çizerek hani yapmışlar falan. Kız o şeyi geçiriyor ama bunun yanlış olduğunu düşünüp üstünü çizmiş falan gibi böyle değişik olmuş yani onlar. Ama e, çok toy bir anlatım var. E, karakterlerin duygularını hiçbir şekilde hissedemediğimi düşünüyorum. Yani bir an mesela işte kız kendini çok güçsüz hissediyor, çok çaresiz hissediyor, hiçbir şey yapamayacağını düşünüyor falan. İşte birkaç sayfa sonra, işte bir bölüm sonra falan bir anda işte kız şey oluyor. Hani sen şöyle yap, sen böyle yap, işte sen onu yap, işte herkesi yönlendirdim, işte bu işin içinden çıkacağız, yapabileceğimizi hissediyorum falan. Bambaşka bir psikolojiye bürünüyor. İşte üç sayfa öncesinde mesela işte birini tanımadığından, mesafeli durduğundan, çok emin olamadığından falan bahsediyorken bir anda şey oluyor. Hani işte tamam ben onu tanıdım, işte çok seviyorum, değer veriyorum, işte hayat umut ışığım sensin falan şeklinde öyle bir noktaya bağlanıyor. Hani duygu geçişlerinin çok e, şey yapılamadığını, okuyucuya aktarılamadığını düşünüyorum. En azından ben çok hani içselleştirip hissedemedim. E, onun ardından da başladığım, başlayıp bitirdiğim işte diziler, filmler, onlardan bahsedeceğim. Ee, ilk olarak filmlerden bahsedeyim. Yakın zamanda izlediğim Yarınınsınırında var Tom Cruise'un. Yine Tom Cruise'un e, Şey var, Son Samurai'ı var. Keanu Reeves'in kırk yedi Ronin'i var. Konstantin var. Hmm, başka ne izledim ben? Dizi olarak şeye başladım. Brooklyn Nine-Nine'e başladım. How I Met Your Mother'a başladım. Daha önce hiç izlemediğim dizilerdi bu arada. Gölge ve Kemiği bitirdim. Zaten yorumu gelmişti. Ee, Uğur Böceği ve Kara Kedi'ye <laughs> başladım. Çizgi film olmasına rağmen. Ee, o şekilde. Sevdiğim Tüm Erkeklerinin üçüncü filmini izliyordum hatta az önce. Onu da bitiririm diye düşünüyorum. Bu, e, bu arada şey bir de e, Melekler Şehri'ni izledim. İzlemeye başladım gibi öyle bir şeyler yani. Her neyse, bu söylediğim diziler, filmler arasında hiçbiriyle ilgili işte ortalamaydı, izlemesiniz de olur falan diyeceğim hiçbir şey yok. Hepsi çok keyifliydi. E, kendi alanlarında çok iyi yapılmış. İzlerken çok keyif alacağınız filmlerde işte gerek işte kırk yedi Ronin'in tarihte gerçekten yaşanmış bir olay olması, işte Son Samuray'ın aynı şekilde hani tarihten esinlenilerek işte belli noktalar alınarak yapılmış olması, işte Yarının Sınırında'nın e, keyifli işte o aksiyon, işte bilim kurgu bilmem ne modunun olması falan, bilmiyorum. Ben çok keyif aldım hepsini izlerken. Konstantin aynı şekilde. Ee, size de bunları tavsiye ediyorum. Size sorum, geçtiğimiz günlerde siz neler okudunuz, neleri yarım bıraktınız, hangi dizilere başladınız, hangi filmleri bitirdiniz, bunları yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Ee, söyleyeceklerimin hepsi bu kadardı. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoyu beğendiyseniz beğene basmayı unutmayın. Yeni videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.